Kaldı. GSYİAD'da üyelerle bir aradasınız. Neler söyleyeceksiniz? Günle başlayalım.
GSYİAD, Galatasaray Spor Kulübü için çok önemli kardeş kuruluşlardan bir tanesi. Her zaman Galatasaray'ın destekçisi. Dolayısıyla bu akşam da onları misafir olarak buradayım. Onlarla biraz sonra gündemi ve dertleşeceğiz, paylaşacağız. Dolayısıyla onun için bugün buradayım. Kendilerine davetler için de çok teşekkür ediyorum. Biraz sonra kendileriyle dertleşeceğiz yani, öyle söyleyeyim.
Sayın Başkan, Antalya'da kahvaltıda bir cümle etmiştiniz. Seçime doğru özellikle başkan adayları seçime girmeyi reddettiler, tüydüler şeklinde. Bu söz sanırım biraz yanlış anlaşıldı. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, aynı fikirdeyim. Kahvaltıda sizler de oradaydınız. Orada gelen bir soru üzerine söylemlerim yanlış anlaşıldı. Söylemek istediğim, aslında vermek istediğim mesaj şuydu. Tabii ki Mayıs ayı itibariyle bir imza toplandı. Bu toplanan imzaların son derece büyük bir demokratik hak olduğunu ifade etmiştim daha önceki konuşmalarımda. Gene aynı şeyi söylüyorum. Benim oradaki söylemim tamamen Galatasaray Spor Kulübü için o tarihten itibaren başkanlık yarışında olmak, yönetim kurulu kurmak yarışında olan kişilere hitaben söyledim. Çünkü o zamandan beri biliyorsunuz birçok kişi gerek televizyonlarda, gerek yazılı basında, gerek sosyal medyada Galatasaray Spor Kulübü için yarışa hazır olduklarını ve bu yarışta kendilerinde olacağını söylemişlerdi. O itibariyle <clears throat> söylemim sadece onlar içindi. Yanlış anlaşıldığını düşünüyorum. Dolayısıyla Mayıs ayında imza toplayan Galatasaraylılar, onlar da en az benim kadar Galatasaraylı. Onlara hitaben söylenmiş bir söz değildi. Dolayısıyla onlar da Galatasaray'da dertlenen kişiler. Seçime gelmelerini istiyorum. Seçimde Galatasaray'a en iyi hizmeti verecek kişi için de oy kullanmalarını istiyorum. Hiçbir zaman da onların bu şekilde seçimden kaçan kişiler olduğunu düşünmedim.
Başkanım, süreç az kaldı. Cumartesi günü seçim. Sayın Mustafa Cengiz'le yarışacaksınız.
Evet.
Nasıl şu anki durum, nasıl görüyorsunuz? Çünkü Sayın Cengiz Mayıs ayında tekrar seçime gideceğini vaat etti ve özellikle muhalif kesimin ona desteğini açıkladığını görüyoruz bazı isimlerin.
Evet.
Örneğin Burak Elmas gibi adı başkanlığa geçen isimlerden.
Tabii.
Nasıl süreci nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi iki tane aday var. Dolayısıyla Galatasaray Spor Kulübü'nün genel kurulunun sağduyusuna her zaman inanmışımdır. Galatasaray'a en iyi hizmeti verecek kişiyi seçeceklerinden zerre kadar endişem yok. Elbette ki her iki taraf için de destekleyenler, onu güç vermek isteyenler olacaktır. Dolayısıyla ama neticede bence kazanan Galatasaray olacaktır. Yani orası çok önemli.
Peki transfer konusunda gelişmelerde seçim sonrası mı? Çünkü bekle şu an bir hareketlilik
Daha önce ifade etmiştim.
Biz seçim var diye hiçbir çalışmayı askıya almadık. Galatasaray'ın eksikleri, ihtiyaçları hem amatör şubelerde hem de futbolda belli. Dolayısıyla bu manada yapılan çalışmalar hiç kesintisiz devam ediyor. Kimsenin bu konuda endişe duymasına gerek yok. Biz hatta eskisinden daha fazla mesai vermek suretiyle bu konuda çalışıyoruz.
Sayın Başkan, sol bek transferi olacak mı?
Şu anda eksiklerimizin başında sol bek geliyor. Onun için de çok yoğun bir çalışmamız var. Özellikle Antalya'dayken Fatih Hoca ile de bu konuda epey mesafe aldık. Yani bayağı güzel bir çalışma yaptık. İnşallah yakında da neticesini alacağız.
Çok teşekkür ederim.
Son yaptığınız sponsorluk anlaşması da büyük yankı buldu. Şu an televizyonlarda yayınlanıyor.
Şimdi
Taraftara yönelik olarak.
Tanıtım filmi çok ses getirdi Sayın Başkan.
değerli basın mensupları bakın. Benim bir derdim var, o da Galatasaray. Şimdi bütün hesabımız, bütün düşüncem aslında 21 Ocak'tan sonraki Galatasaray. Bugüne kadar zaten bir şekilde geldik. Yaptığım projeler, yönetim kurulu arkadaşlarımla beraber yaptığımız projeler tamamen Galatasaray'ın 21 Ocak'tan sonrası için. Her zaman söyledim, Galatasaray'ın yeni kaynak yaratmaya ihtiyacı var diye. Turkcell projesi de bunlardan bir tanesiydi. Yani Galatasaray'a 5 yılda aşağı yukarı 5 yıllık bir anlaşma 200 milyon TL'nin üzerinde bir para getirecek. Galatasaray'ın son derece ihtiyacı var buna. Galatasaray'ın şu andaki en önemli sorunlarından bir tanesi de şampiyonluk. Şampiyonluk yolunda Galatasaray'ın hiç yara almaması lazım. Çok büyük ihtiyacımız var. Çünkü şampiyonluğun sonundaki ödül yaklaşık 250 milyon TL. Dolayısıyla bütün Galatasaraylıların şu anda seçim ertesinde 21 Ocak'tan itibaren şampiyonluğa odaklanması lazım. Kim seçilirse seçilsin, herkes birbirine el vermeli. Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda artık yıpranmaması lazım. Yani seçim rekabeti elbette ki bazı yıpranmaları gündeme getirebiliyor. Dolayısıyla 21 Ocak'tan sonra artık herkesin şampiyonluğa odaklanması ve kenetlenmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler Sayın Başkan.
Teşekkür ederim. Peki, kolay gelsin. Sağ olun. Evet.
O eski nostaljik forma.
Bu formalar, evet, eski formalar yapılıyor. Düğmeli, çok güzel, yani parçalı forma. Hakikaten çok güzel oldu. Ben hatta Turkcell lansmanı sırasında da Sayın Kaan Terzioğlu'na ve İsmail Bey'e de hediye ettim onları. Çok da beğendim. İnşallah en kısa sürede de storelarda satışa sunacağız yani.
Çok teşekkürler Sayın
Peki,
Teşekkür ederiz.
Başkan.
iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Şimdi gazeteci arkadaşlar.
Çıkıyoruz değil mi?
Şey, ışıklar çok şey ya.